Oradayız.
Bravo. Bravo.
Kapını çektim şimdi. Bravo.
Bravo. Hoppa. Çek, çek, çek.
Sağ sol. Evet. Uzat kolu, uzat. Metre 600, 400, 200 metre koşacağız. Bundan toplam 3 set yapıyor olacağız. 800, 600, 400, 200. İlk biraz oluyor olacak. Ve bunun aynısını 3 set yapıyor olacağız. Şimdi hızlarımız şöyle olacak. 3 ayrı gruba ayrılacağız. İlk grubumuz 6.35'te başlayıp 5.30'a kadar düşüyor. İkinci grubumuz 5.30'da başlayıp 4.15'e kadar düşüyor. En hızlı grubumuz da 4.30'a başlıyor, 3.15'e kadar düşüyor oluyor. Ama en hızlı mesafe hızlarımızı 200 metre koşuyor. Yani kısa mesafe.
Ha, onu soracaktım. Ya 4.15 200'de koşuyor.
200 metre koşuyor olacağız. Yani atıyorum ikinci grup en hızlısı 4.15, sonu 200 metre.
Evet.
Değil mi?
Gökçe. Gökçe bugün bizde, hoş geldin Gökçe. Özkan aramıza yeni katıldı arkadaşlar. Baskap'tan
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin Özkan'cığım.
Canını tak etmiş çocuğun işte.
Aynen.
Kaptanımızın yeni montuna bir alkış. Bravo. Bravo.
Bravo.
Tempo TV sallayın, Tempo TV.
Merhabalar.
800 metreyi 6.30, 600 metreyi 6, 400 metreyi 5.30, 200 metreyi 5.15 3 set olarak yapıyoruz.
Okey.
Ondan sonra bitiyor zaten.
Tamam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1, başla.
Gösteriyor.
Tamam, 6.30'u eğer geçersek söyleyin.
Şu anda
6.20 şu an.
Şu an 5.28.
Hayır canım, seninki bozuk.
<laughs> Valla ben bilmem. 5.27.
Hayır. 6.12, 6.15 falan şu an.
Bak.
Ato saati, Apple saati.
<laughs> Vallahi herhalde öyle olacak sanıyorum.
Evet.
Adamlar çok bastılar.
Bir atsak ilk 8 hedef.
Bir arabayı arkalı önüne yığdılar.
Valla. 190'dayım. Beni yerden kim aldı? Zaten. Al bunu da.
Arkadaşlar 15 saniye abartmayalım ya.
Ses kaydediyor.
1, 2, 3.
Hiç ya. Ölsek ölemeyiz 15 saniyede.
Haydi bravo.
Son 200 5 pace'le koşmaya çalışıyoruz ve maşallah arkadaşlar da hiç bırakmıyor.
Bravo Zeynep. İrfan abi. Taraftarla.
Zeynep kamerayı görünce nasıl koşuyor ama.
Daha demin dedim ama. Bu 200.
Evet, biraz rüzgar sesi gelebilir. Çünkü çok hızlıyız. Bakacağız şimdi durumlara. Evet, 3, 2, 1. Yavaşladık. 5, 6, 7, 8.
Buradayız.
Alo.
Selam.
Al bakalım. Ay.
Şey demek ister misin?
Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum ama çok güzel.
Şu an 400 metre 5.30. Bakalım nasıl bitireceğiz sonunda.
Hadi bakalım.
Az kaldı, az kaldı. Vallahi bittik. Ah. Erkenden. Bir şey diyeyim mi? Başlatmamışım.
Daha iyi görmedim.
Doğru.
Hazır mıyız?
5.15.
200.
200, 5, 15.
Allah ne verdiyse pace. Hadi.
Allah'ım.
1, 2, 3.
Şu köşe. Şu köşesi. Şu köşe, şu köşe. Şu an hızlı değiliz bence. Bu gidiyor çünkü.
Hiç görmüyorum ya sen.
İrfan abi de gora çekimleri var.
<laughs> Aynen.
Senin yüzünden. İrfan abinin yüzünden yavaş gidin dedi.
Yapabiliyorum anne.
Şeyde
<laughs> Yapabiliyorum anne.
yarış sırasında birinciyi geçen kameraman var ya.
Kaçıncı oluyor abi? <laughs>
Onun gibi olacağım şimdi.
Evet, gel.
Bravo.
Son tur.
Bravo Zeynep.
Teşekkür ederim.
3.15.
<laughs> 15.
800.
Başa döndük ya.
Son 800. 6.30.
Son set.
Evet.
Tamam.
Son set bitiyor. Hazır mıyız? Sonra yemek. En sevdiğin Zeynep ne?
Çorbayı yedik zaten.
Yaşasın yemek yemek.
Biz çorbayı da yedik.
Sonra senden de fikir alacağım.
Tamam. 3, 2.
Size kameramanlık yapmaya geleyim bari. Ben koşayım, koşmuyorum ama ben. <laughs> Siz çekiyorum.
Evet, koşmuyorsun sen şu anda.
Ben koşmuyorum. <laughs>
O işte gün içerisinde donuyorsun, yanıyorsun.
Evet.
Hepsini bir arada yaşayabiliyorsun.
Sen de iyi ki koşmuyorsun ha Zeynep.
Ben koşmuyorum. <laughs> Kameraman gibi.
Şeyi sonrası.
Benim nabız zaten abi. Dinlendim ya orada.
Geliyor değil mi?
Koşu mu yoksa?
Düştü mesela nabzım.
Düşünce sıkıntı yok.
Düşünce sıkıntı yok.
Bir kere geçtim o kırmızı.
Haydi hazır mıyız gençler? 400.
Aralık da iyiydi.